Bu kedi maması lan Kazım.
Kahvaltı abi.
Hıyarı göster Kazım. Domatesi, peyniri göster.
Abi o vitaminlerin hepsi bunun içinde var.
Bu kadar zamandır yanımdasın Kazım. Hiç sana vitamin peşindeymişim gibi geldi mi?
Abi benim standart kahvaltım bu.
Ama lan standardına. Kalk çay koy. Al şunu. Madem mafya babası yazıyorsun, bu eski sevgili de ne demek? Eğer öyleysem sevgilinin eskisi yenisi yok. Gazeteciliği unutmuş bunlar Kazım. Yazı işlerine bir uğramak lazım. Oh. Adresini öğren.